Bu yaz sıcak havanın en çok kavurduğu şehirlerden biri de Adana'ydı. Fırın işleten Zekeriya Şeker ne yapacağını şaşırdı ve en sonunda dükkanını kapattı. Camına da üç günlük mola yazarak kendini serin sulara attı. Sosyal medyada gündem olan fırıncı onu merak edenlere de mesaj yolladı.
Ne yapsın adam? Mecbur ekmek parası ama yapacak bir şey yok. Çok aşırı sıcak.
Aşırı sıcaklara dayanamadım. Bunaldım.
Hava ayrı, fırın ayrı yaktı. O da işi gücü bıraktı, ekmek teknesinin camına bir not asıp soluğu denizde aldı.
Üç günlüğüne kendime izin verdim. Denize çimmeye geldim.
Adana'da yaşayan Zekeriya Şeker'in fırını vardı. Basra sıcakları herkesten çok onu yaktı. Bunalan esnaf her şeyi göze alıp üç günlük tatile çıktı.
Fırın içerisinde seksen doksan dereceyi zaten düşmüyor.
İçeri çok aşırı sıcak hocam. Bildiğin gibi değil. Normalde üç gün değil, bir haftada değerdi yani. Bir...
En büyük desteği de hemşehrilerinden aldı.
Bence yaptığı doğru bir şey. Bize dayanırız hocam. Baksana üçüncü tişörtüm bugün.
Ben de motordan daşlıyorum güneşi, yeter artık.
Zekeriya Şeker onu merak edenlere Mersin'deki plajdan selam yolladı.
Tavsiye ederim. Herkesin kendisine izin vermesini isterim.
Diyarbakır'daysa akşam saatlerinde bile sıcaklık otuz beş derecenin üzerindeydi.
Babamla annem güle geliyorum, onlar oturuyor, ben yüzüyorum. Serinlemek için giriyoruz, hava sıcak ya. Sabah akşam her gün geliyorum, giriyorum Anzele suyuna.
Çocuklar karanlığı aldırmadan Anzele suyunu atlayıp serinledi.
Her gece geliyorum abi. Annem babam diyor gitme, ben yine geliyorum abi.